Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mahir aşireti. Değil mi Mahir? Mahir, Mahir aşireti burası. Yukarıdaki köpekleri çekelim dedik. Yaman'ı bir çıkartalım. Biraz gezsin. Yalnız yanında dışarıdaki kuyruklar da peşimizde tabii. Yaman daha tam kilo almadı arkadaşlar. Şimdi parazit hapını da vereceğim şimdi. Sonra çünkü yemesi iyi ama kilo almadı devamlı. Güzel de beslendi. Şimdi parazit haplarının zamanı geldi diğerleri köpeklerini zaten onlara verdik. Şimdi Yaman'a da verirsek. Lady. Neredesin lan? Bu ikisi eşleşse muazzam bir eşleşme olacaktı arkadaşlar. Arkadaşlar Lady'nin ayaklarının altı soyulmuş. Toparlamaya başladı arka ayaklarını. O da geceleri fazla gezmesinden. Nereye nereye? Adamlar kafalarına göre gidiyorlar, görüyor musun?
Enikler çıkamaz. Oradan geri giderse.
Ha?
Enikler geri çıkamaz.
Mahir.
Her amca.
Şu enin ismi neydi?
Hangisi?
Küçüğün.
Beyazı mı?
He.
Bilmiyorum amca.
<laughs> Unuttun mu? Şimdilik enik diyor değil mi? Ya sen besleyip de nasıl bilmezsin ya. Şununkini hatırlıyor musun?
Abim daha koymadı onu.
Ares diyordu lan.
Ares mi?
Ha, o Ares. Bunu da ben koydum. Unuttum gitti. Birazdan hatırlarım. Güzel bir isim o.
Yaman gel, seni çekeceğiz yavrum. Senin için şey yaptık. Davarı gezdi, tozdu. Şöyle. He. He hoca olan. Arkadaşlar şey için, bilmeyenler için söyleyeyim. on yaş aslan bu da. Ee, Gürüngil'den büyük. Son demirleri. Son demirler derken arkadaşlar bu soy e, uzun süre yaşıyor. Başına bir şey gelmediği sürece öyle tut. Ee, önemli olan sağlıklı şey yapmak. Allah'ın izniyle bir yavrusunu alınsa. Şimdi bunu Yaman'ı sahiplendirdim arkadaşlar. Çok sevdiğim bir kardeşimiz. Şimdi zaten onda olduğu zaman bende demektir. Sıkıntı yok. Allah'ın izniyle bir eşleşme, en azından bir yavru diyoruz. Zaten gidene kadar şey kızan olsa Lady. Lady yine çok güzel sarardı. Yaman'ımız bu arkadaşlar. Yaman güzelliğinden hiçbir şey kaybetmedi değil mi oğlum? Ama çekemiyorum o zaman Yaman. Sen sabit tut da Mahir. Ben, ben uzaklaşayım. Dur sen, sen tut burada. Ben uzaklaşayım. Yaman'ı çekmek lazım. Değil mi hoca oğlan? Ares. Şu küçüğün ismi Pancho, hatırladım Mahir.
Hani çok.
Ha, ona Pancho ben taktım. Buna da Ares taktı şey. Bu, bu Ares, bu Pancho. Arkadaşlar bu eski soy, eski şeylerden çok nadir bulunan köpek. Ha, gördüğünüz gibi tüy yapısından, kemik yapısından, iskeletinden böyle ele geçmez köpeklerden bunlar. Şimdi hepsi bir kalıba sokulmaya çalışıyor. Değişik değişik. Yani hepsi birbirine benziyor köpeklerin. Bu tarzda köpekler çok az kaldı. Bunun en güzel şeyi e, kurt şeyi benim hoşuma giden. Arkadaşlar gözleri e, şey rahatsız, gözlerini açamıyor. Gözleri kapalıyken kurda çöktü. Yani gidip de şey değil, e, ölü kurdu getirdik. Ona çöktü arkadaşlar. Öyle bir şeyi var. Dedim gözün açık olsa ne yapardın?
Sonra kurt macerası bunun çok oldu. Bu sene bile oldu arkadaşlar. Zaten inşallah ben gidemedim. Ee, bu Yaman'ı durduğu yere bir gidersem o arkadaşı bolca konuştururum. Çünkü devamlı kurt olan bir bölgeydi. Yaman'ın maceralarını, kızım da oradaydı. Yaman oradaydı. Sonra deli kız oradaydı. Şu anda bizim köpeklerden kalmadı orada. Ahmetçikli Sarı oğlu bir yobaz var. E, Afyon'da bir de bu var. Bildiğim kadarıyla başka kalmadı arkadaşlar. Diğerleri öldüler ama soy soy diyorlar. Dedenin dedesi değdiği zaman aynı soy olmaz arkadaşlar. Çünkü kaç tane kan katıyorsun. Bunlar özü arkadaşlar bu soyun. Bir de aşağıda sarı kız var. Mahir, senin en sevdiğin köpek buydu değil mi?
Hmm.
Şimdi yaşlandı. Ee, yavaş yavaş şeye kaymaya başladın atsıza değil mi? En sevmediğin köpek?
Vallahi bilmiyorum amca.
Valla ben biliyorum. Hatırlamadın sen. En sevmediğin köpek.
Yobazdır.
Heh, tamam işte yobaz diyeceğim. Çünkü yobaz sana saldırdı ya. Aynen öyledir. Otur otur otur. Otur da biraz çekeyim. Şöyle he. Koca olan ki ne koca olan maşallah. Ares çekil lan. Arkadaşlar on yaşındaki Yaman'ımız yaşayan bir efsane. Onun hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Onun dişlerini bir gösterin Mahir. Dur ben ben. Şu enikler bir fırsat verse. Dur ben de şöyle yaklaşayım. Öyle gösterilmez işte.
Nasıl?
Yanlış göstereyim dur. Tamam.
Bak şu kırılmış ama sağlam, görüyor musun? on yaşındaki köpek, onu geçkin bu.
Şekerlenmiş diye.
Evet. Onu geçkin köpek köpen diş yapısının bu kadar sağlam oluşu artık anlatmaya gerek yok. Zaten ben videolar yapmaya başladım başlayalı devamlı söylediğim tek şey şey bizim köpeklerin darbeci ve diş yapılarının çok sağlam oluşu. Dur. Fazla zorlama sen ucu olanı. Sabit dur. Hayır. Hayır lan sıpalar. Getir gönderme. Arkadaşlar diyeceklerimiz bu kadar. Buyurun, sarı kangal diyorlar. Sarı kangalın ağababası. Değil mi oğlum? <laughs> Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.